Herkese merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok iyiyim, umarım sizler de çok iyisinizdir. Bugün size bir hasta öyküsü anlatmak istiyorum. Aynı zamanda hastanın ameliyat görüntülerini de paylaşacağım. İzin alındı hastadan bunun için. Hastamız 2,5 yıldır gebelik istemi mevcut ama hiç gebelik olmamış. Daha önce jinekoloğa gitmiş ve jinekolog ampirik olarak 3 ay doğum kontrol yapıp arkasından da 3 ay klomen tedavisi denemişler. Ancak gebelik elde edilmemiş. Daha sonra bunun üzerine hastaya bir HSG yani ilaçlı rahim filmi yapılmış ve ilaçlı rahim filminde hem rahimde şekil bozukluğu hem de aynı zamanda Y-shape dediğimiz bizim biraz daha dar rahim tespit edilmiş. Bunun üzerine hasta bize ulaştı. Tabii yapılan diğer analizlerinde işte hormon testlerine baktığımızda ve muayenesini yaptığımızda klinik öyküsünde de aynı zamanda polikistik over sendromu olan bir hastaydı. Sperm testi eşinde herhangi bir problem yoktu. Sperm testi normaldi. Yani özetle hasta aslına bakarsanız hiç gebe kalamamış. Rahimde kısmen perdesi olan ve hafif bir Y şeklinde görüntüsü olan bir polikistik over hastası, çocuk sahibi henüz olamamıştı. Daha sonrasında biz muayenesini yaptığımızda 3 boyutlu ultrasonunda rahimde perde olduğunu gördük. Ancak bu kısmi bir perdeydi. Çok büyük bir perde değildi bu görüntü. Ancak yine de gebelik oluşmadığı için hastaya ameliyat önerdik. Polikistik over sendromunun tedavisi için değil tabii ki. Hem perdenin hem de rahimdeki kavitenin daha genişletilmesi, o Y şeklinin düzeltilmesi açısından cerrahi müdahale önerdik. Aslına bakarsanız bu müdahaleyi biz histeroskopi ile yapıyoruz. Rahimde perde dediğimiz şey aslında doğuştan gelen rahim bozuklukları içinde en sık gördüğümüz, çoğunlukla kısmi perde ile karşılaşıyoruz. Yani komplet perde tamamen rahmin en tepesinden rahim ağzına kadar olan perde biraz daha az görülür. Bazı olgularda da vajina dahil, vajina bile ikiye bölünmüş oluyor bir perdeyle. Bu vakaları da aşağı yukarı senede benim kendi pratiğimde senede 2-3 vaka komplet perde olarak, yani en yukarıdan vajina dahil bölünmüş olarak görüyoruz. Ancak kısmi perde çok sık gördüğümüz olgulardan. Tabii nedenini bilmiyoruz. Doğuştan bir şekil bozukluğu aslında. Diğer taraftan tedavi edilmediği takdirde rahimde perde olgularında kısırlık tablosu az da olsa görülmekte. Ancak düşükler, tekrarlayan gebelik kayıpları, erken doğumlar, ikinci trimester gebelik kayıpları daha sık görülüyor. Canlı doğum oranları %50 ila 72 arasında değişiyor. Ancak son yıllarda perde ile ilgili gerçekten çok değişik çalışmalar çıktı. Acaba hiç tedavi edilmese mi yoksa tedavi edilsin mi?
Nasıl bir yaklaşım sergileneceği ile ilgili henüz daha bilimsel otoriteler net bir konsensusa varmış değiller bu konuda. O yüzden burada hekiminizin klinik pratiği, klinik tecrübesi çok önemli. Onunla beraber süreci götürmek çok önemli. Çünkü tam olarak perde neden oluyor, nasıl tedavi edilecek ve ne yapılması gerektiğini henüz tam olarak oturtmuş değiliz. Olgunun ameliyat sürecine gelince ameliyatı tabii ki histeroskopi denen bir işlemle yapıyoruz. Histeroskopik cerrahi teknik uyguluyoruz. Burada biraz daha farklı bir kamera kullandım. Açılı bir kamera kullandım. O yüzden biraz daha farklı olabilir görüntü. Burada hemen perde görüntüsünü ben görüyorum ve gördüğünüz gibi içeride rahimin içindeyiz bu arada. Ve su veriyoruz. Aslında bu gördüğünüz akıntı bir su. Yani biz normal salin veya işte farklı solüsyonlar kullanıyoruz. Şimdi ilk etapta rahmin her iki tarafındaki delikleri görmeye çalışıyorum. Bakın kavitenin sağ tarafında bir boşluk, sol tarafında kamerayla her iki tarafa bakmaya çalışıyorum ve bir perde olduğunu hızlıca kavruyorum ve hemen o perdeyi kesmeye başlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi perde yavaş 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 yavaş, bakın biraz daha temkinli davranıyorum. Bazı yerlerde tereddüt ettiğim oluyor. Hem kamera açısı ile ilgili hem de biraz daha yavaş gitmeye çalışıyorum. Bakın sağ tarafta bir boşluk gördüm. Anladım ki burada perde yaklaşık 1,5 santimlik. Zaten ameliyat öncesi bakmıştım. Bakın nasıl açılıyor görüyorsunuz. Yaklaşık daha 1 dakika 40 saniye oldu ameliyata başlayalı. Perde yavaş yavaş açılıyor. Bu arada tabii bazen beklemeler yapıyoruz. Çünkü su basıncını ayarlıyoruz bu süreçte. Biz aslında dışarıda şu anda sizin görmediğiniz noktada. Bakın şurada nasıl açılma yapıyorum. Biraz böyle hani bu noktada rahmi delmekten de korktuğumuz için dikkatli bir şekilde perdeyi kesmeye devam ediyoruz. Hangi seviyeye kadar keseceğimize karar vermeye çalışıyoruz. Ve bakın görüyorsunuz şurada hala bir kısım görünüyor perde. Yaklaşık 1 santimden küçük bir kısım kaldı. Orayı da açıyorum. Bakın gördünüz. Bu kavite bu hasta için yeterli olacağını aslında düşünmüştüm ameliyatta ki yeterli olduğunu zaten sonradan gördük. Çünkü şu anda bu hastamız gebe ve 37 haftalık gebeliği var. Y şeklinde hafif bir rahimin boynuna çok hafif bir genişletme uygulamaya çalışıyorum. Perde bitti. Bakın şimdi rahmi biraz daha genişlettim. Şuradan çok küçük milimetrik darbelerle yan duvarları açıyorum. Rahmin yan duvarlarını. Ve bu duvarlar özellikle çok ince olduğu için daha hassas ve çok saldırgan davranmıyorum ameliyat sırasında. Bu görmüş olduğunuz endometriyal yoncaların bir önemi yok. Bunlar rahimin kendi yapısından kaynaklanan normal görüntüler. Ve ameliyatı bitirdim. Hem perde şekli kesilmiş oldu hem yan duvarlar açılmış oldu. Zaten şöyle baktığınızda kestiğim yer, perdenin açıldığı nokta çok net bir şekilde görülüyor. Son kontrollerimi yapıyorum. Son revizyonları yapmaya çalışıyorum burada. Ve bakın bir iki ufak darbeyle biraz daha açmaya çalışıyorum ama burada tabii ne kadar açacağımızla ilgili tamamen klinik cerrahın deneyimiyle alakalı. Bazen çok daha derin gidiyoruz. Bazen yeterli olduğunu düşünüp bırakıyoruz. İşte ameliyat bitti. Yaklaşık süresi 3,5 dakika kadar ve hastamız arkasından yaklaşık ben bir 3 ay bu hastamızı dinlendirdim. Ardından tedavi başladık. Enjeksiyon tedavisi yaptık. Özellikle polikistik over sendromu için. Daha sonra gebe kaldı. Şu anda 37-38 haftalık gebelik var. Muhtemelen çok yakında da doğumunu gerçekleştireceğiz. Sağlıkla çocuğunu kucağına alacak umuyorum ki. İşte perde ile ilgili perde cerrahisinden de size biraz bahsetmek istedim. Kısaca bu hastanın öyküsüyle bu gibi hastalarla çok karşılaşıyoruz. Sizin de eğer bu tip tekrarlayan düşükler, çocuk elde edememe gibi durumlarınız varsa mutlaka bir jinekoloğa başvurun. Umarım bu video bir işinize yaramıştır. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğendim tuşuna basarsanız çok sevinirim. Sorularınız olursa aşağıda yazabilirsiniz. Vakit buldukça cevaplamaya çalışıyorum anlayabildiğim soruları. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.